Merhaba sevgili cumbolarım, Eldivenli Hoca'yla yepyeni bir derse daha hoş geldiniz. Bir alkışımız gelsin. Harikasın sevgili beşinci sınıf matematik açılar soru çözümü için karşıma gelen Cumbocuğum. Bugün adı üstünde sizlerle açılar konusunda soru çözümleri yapacağız. Konu anlatımını yapmıştık. Soru da çözmüştük. Bir daha soru çözüyoruz. Eldivenli Hoca çıldırdı. Açılar konusunda yanlış yapan Cumbo görmek istemediği için yeni sorular, gıcır gıcır sorular hazırladı. Hazırsan hemen ilk iki sorumuza geçiş yapalım. Hiç vakit kaybetmek istemiyorum çünkü açılar konusunu bitirmeliyiz. Hadi çerezlik sorular. Doğru açıyla dik açının farkının alınmasıyla oluşan açı çeşidine ne denir? Yani çevirmiş çevirmiş çok kolay bir soru sormuş. Şimdi biz doğru açının yüz seksen derece olduğunu biliyorduk. Dik açının ise doksan derece olduğunu biliyorduk. Buradan bunu çıkarıyormuşuz. E çıkaralım efendim. doksanı bulduk. E hangi açı çeşidi doksan? Yine dik açı. Ne kadar zor değil mi? Bunu yapamayız biz. Bu çok zor bir soru demiyorsun. Ne kadar kolay olduğunu anlıyorsun. Şimdi bu sorumuza bakalım. Yukarıda verilen açının sembolle gösterimi olmayanlara örnek gösteriniz. Şimdi hangisi sembolle gösterimidir demiyor. Olmayanlara örnek göster. Biz önce olanı söyleyelim, ardından da olmayacaklara bir örnek verelim. Şimdi biz buna A açısı diyebiliriz değil mi sevgili Cumbocuğum? Çünkü köşesinde A noktası var. A açısı diyebiliriz. Ayrıca ne diyebiliriz? B A C diyebiliriz. B A C açısı diyebiliriz. Bunun yanı sıra ne diyebiliriz? C A B açısı da diyebiliriz. Peki ne diyemeyiz sevgili Cumbocuğum? Bak buradan C B A açısı diyemezsin. C B A açısı diyemezsin. Niye? Konu anlatımında söylediğimiz gibi boşluklardan ilerleyemezsin. Aynı hat üzerinden elini kaldırmadan ilerlemen gerekiyor. Ya buradan gideceksin ya da buradan gideceksin. Gidip buradan aşağı atlayayım, sonra da buraya gideyim. Yok, öyle bir dünya yok. Böyle yapacağız. Tamam mı? Tamam. Ayrıyeten de ne diyemez, ne diyemez konuşamadım.
B C A açısı da diyemiyoruz. Allah'ım Allah'ım ben bu cumboları çok özledim. Hafta sonu hiç sevmiyorum. Gerçekten sevmiyorum. Böyle hemen pazartesi olsun, çarşamba olsun, beşinci sınıf cumbolarımla kavuşayım. Onlarla Instagram'dan yazışayım. Ya da şu YouTube katıl şey katılıyorum canlı sohbet kısmından onlarla sohbet edeyim. Onu istiyorum. Şimdi bakalım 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 bakalım. Bunu, bunu ben yapıyorum. Şunu sen yapacaksın ama şimdi ben sana sen yapacaksın dersem sen buraya bak, bakar cevabı erkenden yazmaya çalışırsın. Neyse öyle yapma, beni bekle. İçerisinde açı barındıran ve barındırmayan rakamlara örnek veriniz. Bak bu mük soru, mük. Mük, Müge'nin sorusu değil. Bu arada aramızda Müge varsa kalp göndereyim aklıma gelmişken. Ne alakası var değil mi? İsimlerden gördükçe isimleri söyleyeceğim. Mesela Fatma var, onu görmüştüm. Emine var, onu görmüştüm. Talha var, onu görmüştüm. Ahmet var, Mustafa var, oğlu var. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Neyse. Şimdi ben mesela sıfır sayısını söylüyorum. Bak. Sıfır sayısı içerisinde açı barındırıyor mu, barındırmıyor mu? Bir bakalım. Bizim açı oluşturması için neydi? İki tane ışın olması gerekiyordu. Işın, dışın değil ışın. İki tane ışın olacaktı. Yani şu arada bir boşluk bırakacaktı. E ben bakıyorum burada herhangi bir keskin noktamız yok. Işın noktası yok. Demek ki sıfırda açı yoktur. Peki dörde bakalım mesela. Şu dört sayısına şöyle yapılan ama. dört nasıl yapılıyordu ya? Şöyle ha. Şöyle dört sayısına. Tamam mı? Şöyle yaparsan da olur ama ben şunu yapmak istedim. İkisini de anlatayım hatta. Bak şurada gördüğün gibi bir burada bir de burada olmak üzere şuradan bir açımız var mı? Var. Şuradan var mı? Var. Buradan var. Var oğlu var. Bunda var mı? Aha da şurası var. Hatta şurası da var. Şurası da var. Şurası da var. Demek ki ben dört dediğim zaman da bunun da açı barındıran sayılardan olduğunu söyleyebilirim. Başka ne söyleyebiliriz sevgili Cumbocuğum? Hangi sayıya? Demek ki yuvarlak olmayacak. Mesela dokuz sayısının yuvarlak olduğu için bak sen şuraya gelip de e, buna açı diyemezsin. Niye? Bu buradan devam ediyor. Bu yuvarlak olarak ilerlediği için burada açı var diyebilir misin acaba ya? Ben demek istiyorum. Yani dokuz eğer şöyle yaparsak bak. Şöyle keskin yazarsak şurada var diyebiliriz. Ama sıfırda yok. ikide var mı bakalım? Gördük mü? Bak şurada bir var. Aha da şurası. ikide var. dörtte var. altıya bakalım.
altıda da aynı şekilde aynı dokuzun tersi olduğu için şuradaki kısma gelip açı var diyemezsin. Böyle açı, e, biz ışında ne demiştik? Yamuk ışın olur mu? Olmaz. Işın neydi? Aha da şöyle doğru bir şekilde ilerleyecekti. dokuzda da ilerlemiyor. altıda da ilerlemiyor. O yüzden de biz bunlarda açı vardır diyemeyiz. ikide diyebiliriz. Tamam mı? Örneklerimizi verdik. Sen daha fazla da vermek istiyorsan ver bakalım gitsin. Hadi bu soruyu sen yap. Kalbi sana göndereceğim. Jumbo Can mı alacak yoksa Jumbo Naz mı alacak? Şuradan isimleri okumak istiyorum sevgili Jumbolar. Ama bakın yorumlar pırt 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 gidiyor. O zaman dersi dinleyemeyiz. Zaten canlı sohbeti öncesinden geliyorsun. Ben ne yapıyorum? Canlı sohbette herkese kalp atıyorum. Yukarıdaki görselde kaç farklı açı vardır? Yukarıdaki görselde kaç farklı açı vardır? Sesim berbattır ama jumboları çok seviyorum. Evet, dur bir dakika, doğru yapanlara bir bakayım. Herkes bir şey yazmış. Herkes kafasına göre yazmış. Dur bakayım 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 kim yazmış kim yazmış. Tamam, kalbimi gönderdim. Bak şimdi sevgili Jumbo'cum. Tek tek bakalım. Şuradan E A B açısına bir diyelim. Tamam mı? Şurası bir oldu. Hatta şöyle mi yapsam? Şurada bir. Aynı şekilde E A F açısı şurası. Aha da şöyle şurası. Tamam mı? Karışmasın diye çizeyim. Burası iki oldu. Aynı şekilde E A D açısı yani şurası. Bu da üç oldu. Doğru mu? Başka var mı? E ile başlayacağımız yok. Şimdi buraya gelelim tersine. C A D açısı. Hatta biz bunları yazalım bak. E A B açısı. Bunlar daha belirgin, belirgin olsun. E A B açısı. E A F açısı. E A F açısı. E A D açısı. E A D açısı. Bunlar üç etti. Sonra buraya bakalım. C A D var. C A D açısı. Aynı şekilde C... Oy, bu nereye vurdum? Görünüyor mu? Bakayım bakayım. Evet görünüyor. C A F açısı var. C A F. Yine aynı şekilde C A B açısı. C A B açısı. altı tane bulduk. Peki C A D'yi, C A F'yi ve C A B'yi yazdık. Başka ne yazabiliriz? F A D yazabilir miyiz? Yazabiliriz. F A D. Bak F A D açısını yazdık. Aynı şekilde F A C açısı diyebilir miyiz?
Diyemeyiz. Niye? Biz farklı diyoruz. Bak C A F açısıyla F A C açısı aynı değil mi? Aynı. O zaman aynısını yazmamıza gerek yok. B A F var mı? Bakalım. B A F yok. Demek ki B A F açısı da var. B A F açısı. Aynı şekilde B A D bakıyoruz. B A D var mı? Yok. B A D'yi de yaptık. Bakalım atladığım var mı? Şimdi böyle üst üste yazınca da kafa karıştı. E A B'yi yaptık. E A F'yi yaptık. E A D'yi yaptık. Tamam. Sonra B A F'yi yaptık. B A D'yi yaptık. B A C'yi yapacağız. B A C'yi yapacağız. Sonra F A D'yi yapacağız. Tamam. F A C'yi yazacağız ama caftan dolayı yazmayacağız. Herhalde atlamadım diye düşünüyorum. üç, yedi, on. Yayının, canlı yayının heyecanıyla yapmadıysam, karıştırmadıysam on tane var. Yine de ben kontrol ederim. Şimdi yayın uzamasın diye yapmıyorum. Daha sonradan kontrol ederim. Yanlış varsa nereden yazarım? Instagram Eldivenli Hoca'dan yazarım. Orayı da takip etmeyi unutma sevgili Cumbocuğum. Yeni bir sorumuz geldi. Bu terleten soru. Terleten sorularla sorumuza devam ediyoruz. Bak şurada verilen sevgili Cumbo, şunlar sana süs olsun, kulağına as ya da evinde duvarına as diye verilmiyor. Bir soruda bu şekilde bir diklikle alakalı soru ve şey e, bilgilendirme yapıyorsa onu mutlaka kullanacaksın demektir. Bu bize ne demiş? F A diktir E C'ye. Yani F A E C'ye dikmiş. Şurasında bir hemen diklik işaretini yapalım. Şöyle, tamam mı? Şurasında dikliği kullanacağız demek ki. Bize çıkacak yani. Bunu al da evinde süs olsun diye vermedi. Yukarıdaki şekle göre, şuradaki şekle göre aşağıdaki bilgilerden kaç tanesi doğrudur? Bakalım. F A C dik açıdır diyor. F A C'yi gördün mü? Gördüm. Aha da şurası. F A C. Dik açıdır diyor. Doğru. Bak gördün mü? Bunu kullandık bile hemen. Bunu çizmemiş. Sen çizmeseydin ya ben bunun F A C'nin dik olup olmadığını nereden bileceğim ya derdin. Al sana işte buradan bileceksin. Bakalım B A C'ye. B A C açısı. Yani onu da kalemi değiştireyim. B A C açısını hangi mavi alayım? Şurası değil mi B A C açısı? Aha da şurası. Bu dar açıdır demiş. Hiç dar olur mu? Burası geniş açı. Demek ki bu yanlış. D A C'ye bakalım. Neredesin? Gel bakalım. D A C. Aha da şu küçük yeri söylüyor. Dar açıdır demiş. Görüldüğü gibi evet dar açı. Bu da doğru. C A F'ye bakalım. Neredesin? C A F. E, bu C A F Geniş açıdır demiş. Hayır, burası da dik açıdır. Sen de yanlışsın. Demek ki iki tanesi doğru imiş sevgili Cumbocuğum. Hangi konulardasınız? Ee, bazılarınız şey yazıyor. Eldivenli hocam sen önden gidiyorsun. Bak sevgili Cumbocuğum, ben bazen bir tık önden gidiyorum. Neden? Benimle birlikte bu konuyu önden öğren, okulunda daha rahatça anlayabilesin ve soruları çözebilesin. Ben burada bazen yazdıklarımda soruyu çözemiyor olabilirsin. Gayet normal. Hiç kendini tedirgin etme. Çünkü biz bir tık önden gidiyor olabiliriz. Sana konuları önden gösteriyorum ki sen buradan aldığın bilgiyle okulunda daha başarılı olasın diye. Bir üçgenin iki açısı elli derece ve altmış derecedir. Üçüncü açısı kaç derecedir? Bir önceki dersimizde öğrenmiştik. Üçgenin, buraya bir A B C üçgeni çizelim. Üçgenin iç açılarının toplamı kaç idi? Harikasın. Bilenlerin sesini duydum bile. yüz seksen dereceydi. Yani şu üç açıyı topladığımızda yüz seksen hiç değişir mi? Değişmez. yüz yetmiş beş olmaz mı? Gel hoca anlaşalım. Sana yüz yetmiş beş vereyim anlaşalım. Olmaz. iki yüz de versen kabul etmem. yüz seksen olacak. Üç, üçünün toplamı. Şimdi bir tanesi elliymiş. E bir tanesi altmışmış. E geriye ne kaldı? elli, altmış, yüz on. Demek ki buraya da yetmiş derece kaldı diyoruz sevgili Cumbocuğum. Hadi bir nefeslenmeyelim mi? Bak bir sürü soru çözdük. altı tane. Bir mola verelim. Moladan önce ne yapıyorsun? Molaya geçmeden biz ne diyoruz? Ders kaynatma fokurdamasını duyuyoruz. Su yüz derecede kaynar. Ders de eldivenli hocada kaynar diyoruz. Tatam. Dersi kaynatıyoruz. Usain Bolt. Yani aslında bu Hüseyin Bolt, tamam mı? Burada Jamaikalı bir sprintermiş. Yani hızlı koşucuymuş. Peki neden önemli bu Usain Bolt? bin dokuz yüz seksen altı yılında doğmuş. yüz metreyi dokuz elli sekiz saniyede, yani dokuz virgül elli sekiz saniyede koşarak dünya rekoru kırmış. Vay canına, dokuz elli sekiz derece. Ben koşsam acaba kaç <laughs> derecede yaparım? Ben herhalde bir elli saniyede koşarım. iki yüz metreyi de on dokuz on dokuz saniyede koşmuş. Yine dünya rekoru ondaymış. Olimpiyatlarda birçok altın madalya kazanmış. Dünyanın en hızlı insanı olarak biliniyormuş. Bence benim ara-, şu an derste dinleyen jumbolardan yüz metreyi Dünya rekoru kırabilirsiniz. Neden kırabilirsiniz biliyor musun? Ben şimdi desem ki size yazılı yapıyorum. Siz yazılı, e, sınıfta kalacak kişi yazılıda kalacak dersem bir kaçarsınız ki var ya, Hüseyin Bolt arkanızda yetişemez size. Yazılıyı duyunca böyle kaçarsınız ki. Niye korkuyorsun yazılıdan? Yani dünyanın elli tanesi de yazılı gelse, yüz tanesi de yazılı gelse sen konuları öğrendikten sonra ne yapabilir, kim ne yapabilir? Eldivenli hocan da bir şey yapamaz, hiçbir hoca da bir şey yapamaz. Niye? Çünkü sen soruları zaten biliyorsun. Yazılı da olsa yaparsın, kazılı da olsa yaparsın, bazılı da olsa yaparsın. Hiç korkma sevgili Cumbocuğum. Bak, yeni bir okula başladın. beşinci sınıfa yeni arkadaşlar edindin, yeni okul edindin, yeni çevre edindin. Biraz tedirginlik yaşıyor olman gayet normal. Ben yapamıyorum, ben edemiyorum deme, yaparsın. Gerçekten yaparsın. Seni kandırmak için söylemiyorum. Gerçekten beşinci sınıfın çok kolay olduğunu anlaman için, kendine güvenmen için söylüyorum. Hadi bakalım. Şimdi kaç sorumuz kaldı? iki, dört sorumuz kaldı. Ondan sonra da kupa kazanan arkadaşı öğreneceğiz. Geçen hafta Jumbonazlar'dan Eylül kazanmıştı. Bakalım bu hafta kim kazanacak? Çok merak ediyorum. Hangi kalemi alsam? Bence siyahı aldım. Evet, şimdi terleten soru. Bak, seni korkutmak için terleten diyor eldivenli hocan ama bakalım gerçekten de terletiyor mu? En büyük dar açının doğal sayı hali dik açıdan kaç derece küçüktür? Biz dar açıların, yine burada da kısa bir özet yapalım. Konu anlatımlı dersini yapmıştık. İzlemedim diyorsan bir yerlerden ok çıkar ya da açıklamaları tıkla, orada mutlaka beşinci sınıf açılar konu anlatım dersimiz vardır. Hiç bulamıyorsan eldivenli hocanın dersini bulmak için bak şöyle yapacaksın. YouTube arama motoruna beşinci sınıf, mesela diyelim ki sen çember dersini öğrenmek istiyorsun. beşinci sınıf çember eldivenli hoca yaz, arat, lop, konu anlatım dersi çıkar. Hangi konuyu aramak istiyorsan adını yaz, ardına eldivenli hoca yaz ve arat, ondan sonra dersi kolayca bir şekilde bulursun. Ayrıca abone olup beğenirsen de zaten biz yeni ders yaptığımızda sana bildirim gider. Böylelikle de kaçırmazsın. En büyük dar açı neydi? Biz dar açıların sıfır ile doksan derece arasında olduğunu biliyorduk. Ancak sıfır olmayacağını, çünkü sıfır olursa bir derece olmayacağı için birden başlayacağını, e doksan da olamayacağını, doksan da olursa dik açı olacağını, yani seksen dokuza kadar olacağını biliyorduk. Yani bir ile seksen dokuz arasındaymış. E, en büyük dar açı dediğine göre demek ki seksen dokuzu baz alacağız. Dik açı neydi? doksan. İkisini çıkardığımızda bir kalır, sıfır, bir. Anam bu böyle bir şekle benzemedi mi? Yüzü asık birisine benzedi. Bak şöyle yaparsak Bu da surat olsun. Bu da kulakları olsun. Anam bak bakayım. Anam bıyıklı bir adama dönmedi mi? Şu da gözleri olsun. Şunlar da kaş olsun. Şunlar da kulaklarının delikleri olsun. Şu da çenesi olsun. Ağzı oldu bile. <laughs> Şekilden şekile girdik be. Vallahi benim bile şekil yeteneğim, resim çizme yeteneğimi arttırdınız. Çok teşekkür ederim. Sizin sayenizde herhalde ben ressam olacağım sevgili cumbolar. Yeni sorumuza geçelim. Bu soruyu siz yapmak ister misiniz? Kalp kazanmak ister misiniz? Az önceki sorunun aynısı. Hadi yap bakalım. beşe kadar sayacağım. beşe kadar yapıp bulan varsa hemen kalp atacağım. Hadi sayıyorum. Önce soruyu okuyayım, ondan sonra beşe kadar sayacağım. Bir, iç, bir açısının ölçüsü diğerinin üç katı olan ve küçük açısı yirmi derece olan açılardan en büyük olanı kaçtır? Hadi sayıyorum. Biraz zor olabilir senin için. Terlemen lazım zaten. bir, iki, üç, dört, B, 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 beş geldi mi, geldi mi? Cevaplara bir bakayım. Doğru olan var veya yok bakayım. İlk kim yazdıysa kalbi göndereyim. Doğru olana bir kalbimi atıyorum bir saniye. Gönderdim. Şimdi bak sevgili Cumbo'cum. Şuraya bir üçgen çizelim. Üçgeni çizdik. Yine A, B, C olsun. Sen istediğini söyleyebilirsin. Diyor ki bir tanesinin, yani küçük açınınki yirmi dereceymiş. Şuraya yirmiyi yapıştır. Burası yirmiymiş. Diyor ki bir açısının ölçüsü diğerinin üç katıymış. Yani ben şu A açısına örnek vereyim X diyeyim. Tamam mı? X dersem bu zaman da C açısı üç x olmaz mı? Olur. Neden? Çünkü biri diğerinin üç katıymış. Bu x ise bu da üç x olur. Ben buna A deseydim bu da üç A olurdu. Bunun gibi düşün. Değiştirebilirsin. İstediğini koyabilirsin. Ben X demek istedim. E ben bu üçünün toplamının da yüz seksen derece olduğunu biliyorsam o zaman x artı üç x artı yirmi eşittir yüz seksen diyemez miyim? Vallahi de derim, billahi de derim. Çünkü ben bu üçünün yüz seksen derece olduğunu biliyorum. Sen de diyebilirsin. Korkma. Söyle bakalım. X artı üç x artı yirmi eşittir yüz seksen. Tamam. Burada ne yaptı? Toplayalım. dört x artı yirmi eşittir yüz seksen. Yani dört x'in üzerine yirmi eklediğimde yüz seksen yapıyormuş. Şöyle yapalım. dört x'i yalnız bırakalım. Şu yirmiden her iki tarafta yirmiden çıkarırsak dört x eşittir yüz altmış. Niye? yirmiyi bu tarafa attım. Eksi olarak gitti.
Şimdi dört tane x yüz altmış ise x ne yapar? kırk yapar. Demek ki burası kırk dereceymiş. Hemen gidip cevap kırk deme. Diyor ki açılardan en büyük olanı söyle diyor. Burası da üç x'e yüz yirmi. Demek ki en büyük açı yüz yirmi. Sonra kırk, sonra da yirmiymiş. En küçük deseydi yirmiyi işaretlerdin. En büyük dediği için yüz yirmi diyeceksin. Anladığını düşünüyorum. Çok kolay ve tane tane anlattım sevgili Cumbo'cum. Anlamadıysan hemen videoyu durdurursun ya da daha sonra bir daha tekrar dinlersin. Bu P D F'leri de zaten nereden alabiliyorsun? w w w nokta eldivenli hoca nokta com adresinden ücretsiz. Bak bizde beleş. Para mara yok. Videolar beleş mi? Beleş. P D F'ler beleş mi? Beleş. Telegram kanalımız beleş. WhatsApp kanalımız beleş. Hepsine açıklamalar kısmından ulaşabilirsin. Evet, x kırkmış. Hadi son iki sorumuzu da çözelim. Son iki sorumuza geçmeden hadi şu videoyu bir beğen, bir de abone ol ki Eldivenli Hoca'nın hedefimiz neydi sevgili Cumbo'cum? Yıl sonuna kadar, Haziran ayına kadar hedefimiz yetmiş beş K abone olmak. elli beş bini geçtik. Geriye kaldı yirmi K Cumbo'yu bulmaya. Bana yardım eder, beğenir ve abone olursan sevinirim. Şimdi yeni sorumuza geçiş yapalım. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Doğrudur diyor bak. Bir üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen derecedir. Sen doğrusun. Az önce öğrendik. Bir dikdörtgenin köşeleri altmış derecedir. Hayır, doksan dereceydi. yüz yirmi derecelik açılara dar açı denir. Hayır, biz ne söylemiştik? doksan ile yüz seksen derece arasında olacak. Ancak doksan olamaz. Niye? O zaman dik açı olur. O zaman doksan birden başlayacak. yüz seksen de olamaz. O zaman doğru açı olur. O yüzden de yüz yetmiş dokuz olur. E bakıyoruz yüz yirmi nerede? Geniş açıların içerisinde. Demek ki dar açı değil. Bu da yanlış. otuz derecelik açı geniş açıdır. E az önce söyledik. doksandan küçük olması için şey küçük olacak. Geniş, e, yanlış söyledim. Baştan alıyorum. otuz derecelik açımız dar açıydı. Geniş açılar doksan birden başlıyordu. Sen de yanlışsın. Cevabımız Adana'nın A'sı, Ahmet'in A'sı, Asuman'ın A'sı, Ayşe'nin A'sı, Ayşe Efli'nin, Ayşe Naz'ın. Bak bakayım aklıma başka kimler geliyor. Hepsine buradan kalp atıyorum. Sevgili Cumhurlar, akılda tutamıyorum gerçekten. Ben yaşlandım artık, kafamda kalmıyor. Ne yapayım? Bir sürü isim var. Ama herkesi çok sevdiğimi unutmayın.
Şimdi şu son sorumuzu da çözelim. Ondan sonra da kupa kazanan arkadaşı öğrenelim. Çarşamba gününe kadar ayrılalım. Ben salı günü zaten altıncı sınıflar. Dersleri bir daha hatırlatalım. beşinci sınıflar pazartesi, çarşamba yirmide, altıncı sınıflar salı, perşembe yirmideler. Yukarıdaki kareli zeminde verilen açıların çeşitlerini yazınız. Bakıyoruz. Bak, M K L açısı dar açı mı, geniş açı mı, dik açı mı? Şimdi kareli zeminde şu şuraya gitseydi, yani şu M K ışını şöyle gelseydi, şöyle geldiğini varsayalım. O zaman bu ne olacaktı? Dik açı olacaktı. E, dik açı doksan dereceydi. E, doksan dereceden küçük olmuş. Yani M K L açısı doksan dereceden küçük olduğuna göre demek ki M K L, M K L açısı dar açı diyoruz. Şimdi P R S'ye söyleyelim. Biz aynı şekilde P R S'yi düşündüğümüzde bak ikisinin açısının kenara doğru geldiğinde ayrıldığını, yani şöyle olanın bu tarafa doğru ayrıldığını, genişlediğini görüyoruz. Demek ki buradaki açı geniş açıdır. P R S açısı, P R S açısı geniş açıdır diyoruz. Şimdi burada zaten bu çok kolay. B A C açısı, B A C açısı da dar açı diyoruz. Demek ki iki tane darımız var, bir tane de genişimiz var. Darı derken mısır diye bazen bazı yerlerde söylüyorum. Ara, aranızda Adanalı ya da İç Anadolu, İç Anadolu, İç Anadolu mu? İç Anadolulu, Mersinli, Hataylı varsa Mısır'a darı diyorlar. Evet, ben bunu öğrenmiştim. Tamam, şimdi artık beşinci sınıf matematik açılar konusunu tamamen bitirdiğimizi düşünüyorum sevgili Cumbocuğum. Ama ben anlamadım, hala aklımda kalan bir kısım var diyorsan lütfen Instagram Eldivenli Hoca'ya birkaç soru at. Yine çözmeye çalışayım ama gerçekten anlamadıysan at ki, çünkü biliyorsun orası da artık elli bine geçti. Ben her soruya dönüş yapamıyorum. Gerçekten anlamadıysan at ki boşuna hak yemeyelim, başkalarının hakkını çalmayalım. Hadi sayalım üçten geriye kupa kazanan arkadaşı öğrenmek istiyorum. üç, iki, bir geliyor geliyor bakalım. Kupa kazananlar Jumbo Canlar mı, Jumbo Nazlar mı geliyor? Kim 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 kim? Jumbo Nazlar kazandı, alkış.
Mineciğim harikasın. Sana kalbimi gönderiyorum. Jumbo Nazlar iki, Jumbo Canlar sıfır. Jumbo Canlar ne oldu, ne oldu? Bakalım Mineciğim sana kalbimizi göndererek skoru tayin ettik iki sıfır. Şimdiki soru, aha, sorumu çalmışlar. Polis, polis, sorumu çalmışlar. O zaman ne yapıyoruz? Hemen şuraya soru yazıyorum. Soruyu ne yapıyorsun? Cevabını Instagram Eldivenli Hoca'da hikayeleri gönderiyorsun. Hazırsan soru geliyor. Soru geliyor. Doğru açıdan, doğru açıdan, doğru açıdan en küçük, en küçük geniş açıyı çıkarırsak, geniş açıyı çıkarırsak sonuç ne olur? Tekrar ediyorum. Doğru açıdan en küçük geniş açıyı çıkarırsak cevap ne olur? Cevabı Instagram Eldivenli Hoca'ya gönderiyorsun. Yepyeni derslerde çarşamba günü görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın sevgili cumbolarım.